Weil bağlacı Almanca'da en çok kullanılan bağlaçlardan biridir ve çünkü anlamında sebep bildirir. Hadi bakalım. Almanca öğreniyorum çünkü Almanya'da yaşamak istiyorum. Ich, ben, lerne öğreniyorum, Deutsch. Çünkü weil. Eğer weil kullanıyorsak cümlenin fiili en sona gelir. Hemen yazalım. Ich in Deutschland leben möchte. Tak, bitti. Evde kalıyor çünkü yağmur yağıyor. Er bleibt zu Hause, o kalıyor zu Hause. Çünkü weil getiriyoruz. Es regnet. Çünkü yağmur yağıyor. Tak, bitti. Okula gitmiyorum çünkü hastayım. Ich gehe nicht zur Schule. Ben gitmiyorum zur Schule okula. Weil çünkü ve fiili en sona getireceğiz. Ich krank bin. Hemen bakalım. Ich lerne Deutsch, weil ich in Deutschland leben möchte. Ben Almanca öğreniyorum. Weil çünkü ich ben Almanya'da yaşamak istiyorum. Dikkat, fiil en sona geldi. Er bleibt zu Hause, weil es regnet. O evde kalıyor. Weil çünkü es regnet yağmur yağıyor. Fiil en sona geldi. Ich gehe nicht zur Schule, weil ich krank bin. Ben gitmiyorum zur Schule okula weil çünkü ich ben hastayım. Dikkat, fiil en sona geldi.